Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İyi eğlenceler. İyi. Şimdi sana nasıl davet ediyorum ben? Size skip tutorial diyor. Tutorial oynayayım ya. Sen de oyna bir yandan. Tutorial öğrenelim. Şimdi ne diyor? Shift koş O. Bu kim? Isaac. Shift koş, left C T R'de eğil. Space zıpla. T toggle kamera. Aa, third person da varmış.
Just in front of you now is the toy machine. This neat gizmo will take in toy parts, put them together, and ship them off to a secure location.
Şunu tutup kaldırabiliyor muyuz?
In order for that to happen, somebody's gotta find the toy parts.
Ne oluyor? Ben bir şey göremedim.
And that, my eager and con-
Kaçırdım. Ya. Kaçırdım ya. Ekranda değildi şey streamler. Aa. Gördüm. Son saniyede gördüm.
Two of these puzzle pillars have been integrated for the sake of this training course.
<laughs> Tutorial falan kaçtı ama olsun.
Solve all three puzzles on one, and you get a toy part. Easy peasy.
<chuckles>
Güzel güzel olmuş.
If you think you're ready, head into the practice course for the puzzles, head to the arcade on your right.
Aa şey.
Just don't take all day to decide.
Ee, neydi?
You don't get paid overtime.
Kol destekli oyun. Direksiyon sallanıyor. <laughs> Diyorum ne alaka direksiyon?
Ben şimdi sana nasıl katılacağım?
Yok, önce tutorial oynayacağız beraber. Beraber değil, ayrı ayrı pardon. Ondan sonra. Nerede kaldık?
Bilseydim tutorial'ı başlardım.
Evet, ben de bilseydim ben de başlardım.
Ah, the memory puzzle. Here, all the, this here is a piano puzzle. See those keys? They'll light up in a sequence, and it's your job to play them back as shown.
Tamam, bunu ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Bak anladım şeyi abi. Bunları ezberlememiz gerekiyor bir şekilde. Memory diyorsun da. Nereye gireceğiz bunları? Ben onu anlamadım. Hepsini yapmak zorunda mıyız? Yoksa direkt girip başlayabiliyor muyuz oyuna? Lütfen hepsini çözmek zorunda bırakma. Aa, bir dakika.
This is a reflex puzzle. You'll see a neat little circle with six buttons.
Tamam.
One lights up, and you'll have a few seconds to hit it.
Ha, bir dakika, bir dakika. Sağ tıkı verdim. Ha, böyle. C S oynuyoruz. Tak tak tak. E ne kadar daha sürüyor puzzle? Lan. Sonu yok mu peki bunun? Sonsuza kadar bilmece çözeceksek korku olmuyor oyun. Bilmece oyunu oluyor çünkü. Ha, tamam. Bunu bu şeyini anlamadım ya. Tamam, böyle böyle. Ha. Aa, tamam.
Biz bunda sürekli dönüyor muyuz ya?
Bir saniye. Abo. Şunu çözebilecek miyim bilmiyorum ama deneyeceğim. Lan. Bir saniye, şu puzzle'ı çözer çözmez bakacağım şeye, senin kaldığın yere de. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle, şöyle. Ah be, şu yokmuş. Ulan. Dur dur, çözeceğim, çözeceğim. Sakin ol.
Tamam. Çözdüm galiba bu sefer. Şu dörtlü vardı. Bir de şu ikili vardı. Yes be. E sonsuza kadar yapıyor muyum ben bunu böyle? Bu ne ya? Simon Says var. Simon diyor ki oynuyoruz. Evet.
Ben şu an anlamaya...
Şey ya. Ben sana dur. Bekle. Kırmızı gel. Tamam. Ee, şey yap yavrum. Story ekranına geldin değil mi? Trenden indin. E, puzzle'ların olduğu yere geldin.
Evet.
Tamam.
Hatta bir tane odaya
Tamam. Puzzle'lardan birine sağ elini at. Attın mı? Puzzle'ların hemen yanında yuvarlak bir sağ el atma şeyi var. Herhangi bir el atma şeyi var. Yayına bakarak da görebilirsin bak. Her puzzle'ın yanında var bu. Attım elimi ben şu puzzle'a. Burada puzzle çözüyorum.
gidiyorum gidiyorum dur.
Kırmızı, kırmızıydı en son. Heh. Tamam, çözdük. Yukarıda bir e, dikiz aynası gibi bir şey var.
Oh, this one's my favorite.
Aa.
This here is the claw puzzle. The machine will randomly select one of the three toys on the bench, and you have to hit the drop button at just the right time to pick it up.
Ha mavi. Tamam, tamam, tamam. Baştan, baştan. Tamam. Ne istiyor bizden? Yeşil. Evet, aldık. At. Heh. Sarı istiyor. Lan. Baştan başlamıyorsun değil mi? Ya bu da çok hızlı ya. Nasıl tutturacağım ben onu? Abi yok, bu yetişilmez ki. Aşırı hızlı. Heh, yap. Tamam. Son puzzle'dayız. Kaybettirmiyorsa boşaltmalar. Aha yaptım. Vallahi köşede olduğu için yaptım. Yoksa yapamazdım. Ama farkındaysanız hala yukarıdaki şey çözülmedi. Bu dikiz aynası ve turbo ya da neyse artık o. Şu yukarıda var ya. Gösteremiyorum.
Ya benim yanımdaki yapıyor.
This is a maze puzzle.
Ben yapmıyorum.
Just use the buttons to rotate the maze and navigate the
Isaac yapıyor mu? Bakayım.
Evet.
ball from the top of the machine to the bottom.
Ben göremedim Isaac'i. Lan Isaac ne yapıyorsun? Ayak sesini sağdan aldım. Lan Pete ne yapıyorsun lan? Kafasına tükürdüm. Benimkisi boş boş geziyor. Aa kapı açılmış bir tane, bir dakika. Buradan gelmedim değil mi ben? Buradan mı geldim? Buradan gelmişim ya.
Yok yok, burada değil. Püh. Tamam. Ee, şuradan geldik. Ya ikisi de aynı yere açılıyor. Başka kapılar açılması lazım ama açılmıyorlar. Neden bilmiyorum. Burada puzzle mı var çözmem gereken peki? Yok. Aa, oyuncak var lan. Nasıl alacağım seni? Isaac bir şey yap ya. Ağzına tüküreceğim. Ne yapıyorsun? Aa, zıplama varmış. Ha, e, open the unlocker. Aa. Hayda. Ben bunu istemiyorum hocam ya. Ups. Yavrum yayına baksana be. Müsaitsen iki saniye. Çok garip bir özellik keşfettim az önce. Bakıyor musun?
Evet bakıyorum.
Bak izle.
Ne yapıyor ya?
Biz nanayı yedik biliyorsun değil mi?
Ben az önce Vagi'yi gördüm.
Ya ciddi misin? Nerede gördün?
Odalardan bir tanesindeyim.
Huggy Wuggy neredesin? Aa bir dakika, bu odayı ben bilmiyorum.
To complete this course, you'll need both toy parts, so don't come walking back with one and call it a day.
Aa, odam açılmış benim.
You'll look bad, and we'll laugh at you.
Bir dakika, ne diyor?
So don't do
Use the grapple. Ha. Düşersem ne oluyor? Grapple yine beni kurtarıyor mu? En kötüsünü test etmek için yapıyorum. Ha tamam, okey. Isaac ne yapıyorsun lan? Isaac çok hızlı çözüyor. Aa failledi. Tamam, press E to enter lockers, tamam biliyoruz zaten bunu. Niye ama özellikle gösterdi bunu? Huggy Wuggy geliyor mu?
Isaac saklandı bende.
Ben de sakladım. Normal mi? Bu bir şey mi geliyor? Daha tutorial'da bir şey gelemez şu an değil mi? Ayak sesi duyuyorum. Isaac galiba ya. Aman inceldiği yerden kopar ya. Ne uğraşıyorum ki? Şu neymiş? Aa.
Oynamayıp sana moral desteği mi versem ben ya?
<laughs> Hayır, beraber öleceğiz öyle bir şey.
Nope.
Evet evet evet. Ben bir yerlere girdim. Bir şeyler yapıyorum. Huggy Wuggy görmedim. Aa bir dakika. Umarım görmem zaten böyle daracık yerlerde. Ne diyor? Bunu al. Aa, bu bize çek, bu kendine çekiyor. Aa bunlar yeşil yanıyorken mi kullanılıyor sadece? Bakayım. Evet.
Beni kovalıyor, beni kovalıyor.
Ciddi misin? Nasıl yaptın ya? Ben de şunu çözeyim dur. Ko- kovalarken kaçman için yanlarında yeşil çubuklar var.
Kayboldum.
Onlara bas, daha hızlı kaçıyorsun da. Aa Isaac beni bekliyor puzzle çözmek için ya. Salak tek başına çözemiyor, şimdi anladım.
Zor kaçtım.
Isaac hadi çözelim şunları Isaac hadi. R tuşunu kullan bu arada. R çok iyi.
Fark ettim onu.
Hadi Isaac.
Aç yap, yapmıştım ya. Bir kere mi vurma hakkım var sadece? Ay düzel abi düzeltmek istiyorum ben onu belki. Çok saçma.
Yakalandım.
Ciddi misin? Korkunç muydu çok?
Evet.
Right. That right there is a toy part.
Aha.
Now all you gotta do is take it to the toy deposit.
Toy part aldım.
Um, let's see. Yep. All the way in the back of the training course. Just look around and you'll find it.
Toy part aldım. Şimdi bir tane e, havalandırma gibi bir şey atacağım.
I have faith in your having faith that you'll find it.
Sende de oldu mu?
Well, that's one toy part collected.
Attım.
Now just go get the other one and...
Diğer toy part'ı almaya gidiyorum ama Huggy Wuggy is loose diyor.
Sharon, I thought feeding time was supposed to be at noon, not...
Hayda başladık.
Ugh. Well, apparently our security guard doesn't get lunch for another ten minutes. So stay out of his sight, do that, and you'll probably be fine.
Ups. Uuu, gördüm koşuyor.
Oh, right into the feeding pit. Tell you what, how about you go be a good teammate and pull that guy out of there? I'm sure they do the same for you.
Ben burada galiba altıma yapacağım bu arada. Çok korkunç çünkü. Ay çok gerildim.
Looks like you've got all the toy parts you need to collect.
Ben saklanayım iki saniye de soluklanayım.
Perfect. The toy machine should be ready for extraction, so get on over there.
Aşırı gerildim.
Ouch.
Ne oluyor?
That hurt just watching it from my distance.
Alo hocam.
Sneaky for a ten-foot tall giant, isn't he?
Nasıl oldu bu?
Do your best to avoid him. That is, if you see him coming.
Çok mantıksız değil mi?
<sighs> Well, I tried to warn you. See the holes? Hit the little guys that pop out of them.
Bir sürü Huggy Wuggy var.
Small tip from the last unfortunate sucker to find himself down here.
Bunun yüzüne mi vuracağız?
Keep your head on a swivel. Someone will be over there to pick you up shortly, probably.
Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Lan?
I'll be honest with you, your teammates...
Arkadaşım kurtarıyor galiba beni.
Oh, uh, welcome back.
Oh be adamsın Isaac.
Knew you'd make it. Goes without saying, but the longer you spend down there, the more agitated you get.
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Onun...
Now is grab the pipe and pull it down to connect it with the machine.
Ay!
Then we'll do the easy bit of putting the toy parts on the train.
Aa!
Our eggheads love this thing.
Hayır ya. Şimdi olmaz.
Yakalan yakalan bir kere.
Yakalandım bir kere zaten. Aklım gitti. Beni görmüyor şu an bak. Ama yakalıyor beni bazen burada. Demin yaptı mesela. Nasıl olduğunu görmedim. Yayından izleyeceğim tekrar. Ben ne yapacağım şimdi? Pull down the pipe diyor.
Ben de ona bakıyorum. Ne yapmamız gerek?
Lan!
Çocuğu. Sokarım böyle oyuna ya.
Yukarıdakini tutup çekiyorsun.
Aşağı düştüğünde bir şey çekmiyorsun. Seni bir şey çekiyor zaten aşağıdan. Arkadaşın daha doğrusu.
Aşağıdan bahsetmiyorum canım.
You've escaped death twice now.
Bütün partları topladığın zaman
Lucky you.
Evet evet topladım.
More importantly, the cube bell finally rang for our
yukarıdan...
Biliyorum. Gidip
Tamam.
security.
çekeceğim ve gidemiyorum şu an.
So let's not waste any time.
Huggy Wuggy salmıyor.
Wrap up the mission and get out of there.
Heh, şu bak. Demin buraya geldim. Önüme jumpscare attı bana lavuk. Ee, yukarıdan tutup çek dedin de.
Trene git.
Çekemiyorum.
Basman gerek.
Göremiyorum ki masayı. Hah. Ne oluyor? Isaac mi o? Ha içeriden dur. Third person bu. Geliyor ya. Huggy Wuggy geliyor. Ben niye çekemiyorum bunu? Valve falan mı çevireceğim? Yok. Isaac bir gel yardım et ya. Şunu mu çekeceğim acaba? Yo. Allah Allah çözemedim ya. Neyi çektin yavrum? Nasıl çektin? Göstersene. Şunu da kapatayım da gelmesin. Açı Aa, açılıyor geriye.
Göstereyim. Dur orada.
Bu niye geri açılıyor?
Dur orada.
Geri açılmaması lazım.
Tut, tut yukarıdakini.
Tuttum.
Tutmadın. Ha, basılı tut.
Tuttum işte ha.
Basılı tut.
Aa, basılı tutmak gerekiyormuş. Okey.
Aynen. O indikten sonra yukarı çıkacaksın, treni çağıracaksın.
Okey okey. Ama Huggy Wuggy gelecek.
Yok, gelmiyor.
E, şurada şu an. Isaac'in olduğu yerde.
Bana gelmedi bunu indirirken, bilmiyorum.
Senin şansına gelmiş biraz.
Right, the toy's been extracted. Job done. Now hoof it back to the train. Clock's ticking.
Tamam. Ulan bana bir jump scare atmış.
What the? The train's not here.
Yanlışlıkla attı. Bilerek de değil.
Yukarı çık şimdi.
Sharon, shouldn't there be a train here?
Ha bekliyoruz şimdi.
No matter.
Ups.
There should be a panel just along the wall.
Burada aynen.
Put your hand on that. It should be there in no time.
Hadi hadi hadi. Escape. E, kolum çekildi. Düşüyor şey. Board the train. O mu geliyor? Aynen o geliyor. Aşağı düşsem öldürür mü beni tren? Hayır geri atıyormuş. <laughs> Geliyor. Geliyor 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 geliyor.
Gelmiyor, gelmiyor.
Geliyor işte. Yok tren geliyor. Yanlış söyledim.
Ha evet. Ben bunu basçıktan çekeceğim ya, böyle olmuyor.
Nasıl rahatına gelirse hayatım. Hiç fark etmez bana. Aç kapıyı. Aç lan kapıyı.
Aç lan kapıyı.
Alo. Heh.
Well, here you are.
Lan trenin üzerine çıktım.
Wait, wait, I got, I got something for you.
Gördünüz mü?
I'm back.
Welcome.
You know what that means? It means you've successfully completed your training!
Ayak sesi duyuyorum. Isaac hala koşuyor.
I'd give you a pat on the head myself if I could.
Onlar geliyorlar şimdi.
Well, you've got work to do.
Onlar? Onlar kimler?
Your day's just started, my friend.
İşte yanındaki botlar.
There is so much to do.
Yanımda sadece Isaac vardı. Aa, Donate için çok teşekkür ederim hayatım. Donate'in açıklamasını yeni gördüm. Bu arada tekrar donate atar mısın? Ben donate anlamı şeyini, anını görmemiştim. Şimdi görebilirim. Şeyde, e, yanda ekranda şu an Steam'de açık.
Tamam.
Aa, aa, aa,
Ne oldu?
mükemmel özellik. Trene bindikten sonrasından bahsediyorum. Sen daha gelmedin mi oraya?
Ben neyi anlamadım.
Trene bindikten sonrasından bahsediyorum.
Oradan sonra ben senin ekranını açtım. Bilmiyorum bak.
E, oynamıyor musun sen?
Şu an oynamıyorum.
Neden?
Donate at dedim.
Ha, okey okey. O zaman ben de seni bekleyeyim, dur. Tamam tamam bekliyorum. Bunu görmen lazım çünkü o tek başıma olmaz. Şöyle E S C'ye basalım. Oyun gerçi online olduğu için durmuyor da. Tutorial'da duruyordur belki, bilmiyorum. Çok güzel bir eksiklik piyasada o.
Attım.
I love you too baby. Şimdi bak, ekrana bakıyorsan ya da oyuna devam ediyorsan. Oyuna devam ediyorsan gerçi anlatmama gerek yok da.
Bir saniye, bir saniye. Do dondum. Dur, dondum.
Tamam bekliyorum. Oyuna devam ediyorsan diyorum. Bakmana gerek yok ekrana ama. Sana şey gösterebilirim şu an. Şaşırdığım şeyi.
Bakıyorum. Senin ekrana bakıyorum.
Bakıyor musun? Bak.
Evet.
Aa, en sevdiğim.
What? Bir saniye. Biz miyiz Buggy?
Evet şu an Huggy Wuggy benim.
Ben oyuna geçiyorum.
Huggy Wuggy. Nasıl vuracağım ben bunu? Ha, jumpscare attım.
Nasıl açılıyor bunlar?
Ee, şey dediklerini yap. Mouse'a vurmayı öğren. Sonra zıplamayı öğren. Direkt açıyor kendi kendine. Bunu nasıl bozacağım? Left click to pick up survivor. Ha. Bir şey diyeyim mi? Dead by Daylight olmuş bu ha. Vallahi Dead by Daylight olmuş. Katili yakala, jumpscare at, götür şeye at. Aa, o izliyor mu burayı? Aa. Os, çok iyi.
Aa, vuramadım. Niye vuramadım?
E, çok yakına gelmen gerekiyor. Vurmuyor zaten. Direkt jumpscare atıyor.
Ama niye olmuyor?
Hmm, locker'ı atakları nakır diyor.
Heh, yaptım.
Jumpscare attım.
Şimdi nasıl yapıyoruz?
Neyi hangisini söyle, şey yap bana. Söyle bana.
Nasıl tutup atacağım?
Ee, adam, adamın üzerine git, cesedin üzerine, ceset gibi şey. Yere düşürdüğün Survivor'ın victim.
Hah.
Victims'in Türkçesi ne ya? Kurtulanlar, masumlar neyse işte. Onun üzerine git yere düşmüşken E'ye basınca direkt elini alıyor.
Tamam.
Şu an tamamen random oynuyoruz sanırım. Heh.
Küçük vagiler bırakıyorum etrafa.
Evet, küçük bagiler şey görüyor. Rakipleri görüyor. Şey işte ya. Bildiğin Fortnite. Güzel olmuş ama. Ee, heh. Şu an her şeyi anladım aşağı yukarı. Huggy Wuggy sen niye arkanı döndün, mal mısın? Puzzle'ları reaktif et diyor ama çözemedim reaktif etmeyi. Toy part mı lazım buna, anlamadım ki. Ha yok, bu kadarmış. Ben bunu yayın dışı da oynarım. Çok güzel oyun. Gerçekten çok güzel oyun. Hatta yayını kapatayım. YouTube'dakiler yani biliyorsunuz ne yapacağınızı. Beğen, abone ol falan pişman. Söylemiyorum bunları. Yeter de yanlışa gideceğim.